Götür götür götür, gel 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 gel. Havali.
Şanlıurfa Siverek Ayvanat Mahallesi muhtarıyım, Mehmet Büyük. Daha önceki yolumuz gerçekten çok berbat haldeydi ve Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Kasım Gülpınar seçildikten sonra kendisine durumu ilettik ve yolun gerçekten çok berbat olmasına rağmen kendisi de talebimizi dinleyip ve bu talebimizi gerçekten çok güzel bir karşılık verdi. Yolumuz gerçekten şu anca çok güzel yapılmaktadır. Kendisine sonsuz teşekkür ederiz.
Ben Mehmet Kurt. Kışın bu yoldan gidemiyorduk. Bu yol bozuktu. Şu anda yollar süper oldu. Ve Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Kasım Gülpınar'da Allah razı olsun.